Citroen C dört Picasso otomobillerde vites konumunu belirleyen kol direksiyon simidinin altında yer alıyor. En alt konum M manuel, A otomatik, N boş, R ise geri vites konumudur. Vites konum bilgisi ekrana da yansıtılıyor. P konumu için ekran altındaki tuşa basılması gerekiyor. Vites konum kolunun sökülmüş olarak parçalarını görüyoruz. Parçaları tek tek incelediğimizde bir devre kartı görüyoruz. Devre kartının altında üzerinde farklı uzunluklarda çıkıntılar olan ve vitesin konumunun kodlanmasını sağlayan bir plastik plaka mevcut. Bu plaka kart üzerinde bulunan dört adet yarıklı optik sensörlerin üzerine hareket ediyor. Optik sensörlerin çalışmasına geçmeden önce şunu hatırlatalım. İnsan gözünün görebildiği görünür ışık dört yüz ila yedi yüz nanometre dalga boyundadır. Bu frekansın altındaki veya üstündeki frekansları insan gözü göremiyor. Örneğin bir televizyonun kumandasına çıplak gözle baktığımızda göremediğimiz ancak bir telefonun kamerası ile görülebilir hale gelen ışık kızılötesi infrared ışıktır. Dalga boyu yedi yüz nanometrenin üzerindedir. Devre kartı üzerinde kullanılan bu sensörlere yarıklı optik transistör veya optokuplör de denmektedir. T C P T bin iki yüz olarak kodlanan parçanın data sheet'ine ulaştığımızda kullanılan ışığın dalga boyunun infrared dokuz yüz elli nanometre olduğunu görüyoruz. Sensörlere beş volt gerilim uyguladığımızda bir kamera yardımıyla ışığı görmemiz mümkün oldu.
Işık yayan diyot yarığın karşı kısmındaki transistörün base bacağına ulaşırsa transistör iletimde olacak ve emiter kolektör arasındaki potansiyel fark sıfır olarak okunacaktır. Ancak ışığın transistöre ulaşması engellendiğinde transistör yalıtımda olacak, potansiyel fark dört volt olarak ölçülecektir. Kola bağlı hareketli plastik parçaya yakından baktığımızda parçanın üzerindeki perdeleyici kısımları daha net görebiliyoruz. Parçayı sensör üzerine saydamlığını düşürerek yerleştirip ve perdeleyici kısımları kırmızı ile işaretlediğimizde R konumunda bir ve iki nolu sensörlerin transistörlerinin kesimde, dört ve üç nolu sensörlerin ise iletimde olduğunu görüyoruz. Boş konumda iki ve üç kesimdeyken bir ve dört iletimde, otomatikte üç ve dört kesimde, bir ve iki iletimde ve son olarak manuelde tüm sensörlerin açık, yani hepsinin iletimde olduğunu görüyoruz. Sensörlerin sinyalleri kart üzerinde iki adet yükseltici entegreye bağlanmış ve bu entegrelerin data sheet'ine baktığımızda sinyal çıkışlarının bir ve yedi nolu pinlerden yapıldığını görüyoruz. Biz de devre kartında bu uçlara kablo lehimleyerek sinyal çıktılarını dışarıya taşıdık. Kartın devre şemasına baktığımızda birinci pinde artı beş volt, on ikide şase görünüyor. iki, üç, dört ve dokuz nolu pinlerden ise çıkış alınması gerekiyor. Ancak elimizdeki parçaya enerji vermemize rağmen arızalı olduğu için muhtemelen çıkış pinlerinden sinyal alamadık. Vites kolunu çalıştırabilmek için on iki volt akü gerilimini önce beş volta düşürüyoruz. Parçaya enerji verdiğimizde sinyal aldığımız çıkış kablolarını boğat kutusu içine yerleştirdiğimiz dört adet L E D'e bağlıyoruz. Görüldüğü gibi geri vites konumunda bir ve iki nolu L E D'ler yanıyor. Boş konumda iki ve üç, otomatikte ise üçte dört ve manuelde hiçbir L E D'in yanmadığını görüyoruz. Tam olarak öngördüğümüz şekilde çalışıyor. Son olarak eğitim düzeneğine ilave olarak yerleştirdiğimiz yarıklı bir optokuplörün bir L E D yardımı ile çalışmasını görüyoruz.